Evet sevgili Eğlenceli Tarih, Metin Hoca ile Eğlenceli Tarih'in sevgili e, seyircileri, dinleyicileri tekrar beraberiz. Normalde biliyorsunuz programımız e, pazar günleriydi. Ama biz e, aldığımız karar doğrultusunda bunu artık çarşamba günlerine almaya karar verdik. Ve çarşamba günleri her çarşamba Allah izin verirse saat on dokuzda Metin Hoca ile Eğlenceli Tarih programımız devam edecek. Yine sizin için e, çok merak edilen e, soruları e, aklımızda, hani derler ya aklımda deli sorular diye, o şekilde e, konuları seçiyoruz, seçmeye devam ediyoruz. Bir anlamda e, programı izlerken bir yandan da özellikle yorum kısmına e, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sorularınız varsa sorularınızı yazabilirsiniz. Yine aynı şekilde buradan onları cevaplamaya, okumaya çalışacağız Allah izin verirse. E, pandemi süreci devam ediyor. Bir yandan okullar açılıyor, bir yandan hayat normalinde devam ediyor. Bu süreçte yine sağlığımıza dikkat edelim. Maske takmayı ihmal etmeyelim. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Sağlık her şey biliyorsunuz. E, bugünkü konumuz, bu haftaki seçtiğimiz konu Osmanlı padişahlarının liderlik sırları. Aslında üzerinde pek çalışılmamış bir konu. Bununla ilgili pek de bir plan program yapılmamış bir, e, üzerinde çalışılmamış, makale yazılmamış bir konu. Yani birkaç padişah üzerinde yapılmış çalışmalar var ama tamamını kapsayan bir çalışma şu an, şu ana kadar yapılmadı diye biliyorum. Biz burada dilimiz döndüğünce bazı padişahlar üzerinden, tabii ki tüm padişahları burada yer vermemiz zaman sıkıntısı açısından önemli. Bazı padişahlar üzerinden gideceğiz ve e, size, e, siz sevgili değerli okuyucularımıza, e, siz değerli seyircilerimize, siz değerli eğlence tarih tutkunlarına ve Osmanlı padişahlarının liderlik e, sırları hakkında bilgi vereceğiz. Sır diyoruz ama aslında bu bir sır değil. Sonuçta yazılmış şeyler, yaşanmış şeyler, e, tarihe geçmiş şeyler. Onlar üzerinde Allah izin verirse duracağız. Şimdi e, tabii Osman Gazi ile başlamak istiyorum. Yani Osmanlı Devleti'nin e, kurucusu, e, Ali Osman'a ismini veren e, ilk e, padişah, ilk yönetici ve özellikle e, devleti bir aşiretten bir beyliğe dönüştüren, Orhan Gazi'ye anahtar teslimi bir devlet teslim eden bir e, yöneticiden bahsediyoruz. Özellikle Osman Gazi ile ilgili kaynak taraması yaparken şunu görebilirsiniz. Osman Gazi'nin e, Halil İnalcık, e, biliyorsunuz Osmanlı tarihinin bir numarasıdır. E, tarihin duayenidir. yüz yaşında iki bin on altıda hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Bizim de bir numaralı başvuru kaynağımızdır. E, yazdığı eserler çoğunu elli yaşından sonra yazmış ve günümüze e, çok büyük bir eser bırakmış. İlim kadar e, e, ilim e, ehli olmak ve e, bu ilmin zekatını da verip çok sayıda eser bırakmak kadar zaten güzel bir şey yok. Allah hepimize onun gibi e, ilimle iştigal olmayı ve bu ilmin meyvelerini de vermeyi nasip etsin diyelim.
Halil İnalcık şey der, Osman Gazi ile ilgili değerlendirme yaparken, Halil İna, e, şeyin, e, Osman Gazi'nin karizmasının ortaya çıkışı. Bakın kelimeye dikkat edin. Şimdi hani biz bakıyoruz, e, bir tanesi çok iyi giyinmiş, jilet gibi, e, argot tabirle söylersek jilet gibi giyinmiş, sokakta yürüyor. Deriz ki ya karizmaya bak, ya da bazı kişiler işte kendisini karizmatik bulurlar falan. Ama aslında buradaki karizma ifadesi e, bu anlamdaki bir ifade değil. Yani doğru karizma ifadesi aslında Halil İnalcık'ın kullandığı ifade. Yani Osman Gazi bir karizmaydı. Bu aslında tam anlamını bulan bir ifade. Gerçekten de öyleydi. Çünkü karizma öyle hani e, giyimle, kuşamla, konuşmayla, hal ve hareketle olacak bir şey değil. Karizma davranış, davranışla ilgilidir. Kritik anda nasıl karar vermenizle ilgilidir. Vizyon ve misyonla ilgilidir. Yani dolayısıyla Osman Gazi'nin karizmasının ortaya çıkışı bir anlamda Osmanlı'nın da çıkışını, Osmanlı'nın başarısını tetikleyen nedenlerden bir tanesidir. Bunu özellikle e, vurgulamak istiyorum. E, Zeynep Hanım iyi yayınlar hocam demiş. Teşekkür ediyoruz. E, Osman Gazi aslında Ertuğrul Gazi'nin arkasından, yani Ertuğrul Gazi zaten gerekli koşulları oluşturmuştu. Mesela bir toplantı yaptı Osman Gazi. Yani sordu. Zaten biliyorsunuz yani bir divan teşkilatı var Osmanlı Devleti'nde. Orhan Gazi döneminde oluşturulmuştur. İkinci Mahmut dönemine kadar devam etmiştir. İkinci Mahmut döneminde Avrupa tarzı nazırlıklar, yani bakanlıklar kurulmuştur. Aslında divanla ilgili hani şey diyoruz, e, monarşik ve teokratik devletlerde e, son sözün padişaha ait, krala ya da sultana Hakan'a ait olduğunu söylüyoruz ama bunun biraz gerçekliği tartışılır. Sonuçta e, İslam'da Osmanlı Devleti gibi teokratik yönetilen ülkelerde e, istişare ya da diğer adıyla meşveret dediğimiz bir usul var. Yani bir karar alacaksanız normalde bu kararı yerine getirirken mutlaka bir istişare ve meşveret dediğimiz bir sistem var. Bunun çıkış noktasında aslında sevgili Peygamberimiz. Biliyorsunuz sevgili Peygamberimiz Uhud Savaşı'ndan önce altı yüz yirmi beş yılında üç bin kişilik bir e, müşrik ordusunun Medine'ye doğru geldiğini öğrenince hemen meşveret yaptı, istişarede bulundu. E, dedi ki düşman ordusu geliyor, ne yapalım? Bakın sordu. Aslında kendisinin fikri belliydi. Medine'de kalınması ve bir savunma savaşı yapılmasını istiyordu. Ama kendi fikrini söyledi ve diğerlerinin de fikirlerini aldı sevgili Peygamberimiz. Özellikle genç sahabeler ve başta Peygamberimizin çöl aslanı olarak bilinen amcası Hazreti Hamza, Hazreti Hamza'nın e, çıkalım meydan savaşı yapalım Demesi üzerine çoğunluğun fikrine uydu ve Uhud Savaşı yaşandı. Hendek Savaşı'nın öncesinde altı yüz yirmi yedide ise yine on bin kişilik bu sefer bir müşrik ordusunun geldiği öğrenilince yine bir meşverette bulundu. Bir istişarede bulundu Peygamber Efendimiz. İranlı bir sahabe olan Selman Farisi'nin önerisi üzerine Medine'nin etrafına bir hendek kazılarak şehir böyle savunuldu. Aslında İslam hükümdarlarının, Osmanlı ve Selçuk hükümdarlarının divan teşkilatının, istişarenin ve meşveretin de çıkış noktası burası arkadaşlar. Yani normalde biz bir şey ifade ederken, bir meşveret yaparken e, ya da istişarede bulunurken normalde e, divan teşkilatını toplayan e, Selçuklu'da aynısı, Osmanlı'da aynısı. Padişah aslında kendi fikri belli olsa da, yani son sözü söylese de, son noktayı koysa da normalde orada e, alınan kararların, yani divandaki e, konuşan kişilerin e, çoğunluğun daha doğrusu ya da akla yakın, mantıka uygun olan e, şeyleri, e, kararları aslında uyguladığını görüyoruz. Yani son sözü söylüyor ama bu son sözü söylerken de normalde oradaki bulunan divan üyelerinin e, görüşlerini aldıktan sonra, bir anlamda çoğunluğun görüşünü aldıktan sonra bir karar uyguluyor. Osman Gazi de bunu yaptı ve Osman Gazi topladı. Nasıl dedi davranan? Çünkü şöyle düşünün. Çekirdek bir devletsiniz. Yavaş yavaş büyümeye çalışıyorsunuz ve çevreniz e, Konstantinopolis'ten, e, Bizans'ın başkentinden bağımsız hareket eden tekfurlarla çevrili. Ve öyle bir strateji belirlemeniz lazım ki e, nasıl bir ilerleme noktası izleyeceksiniz. Topluyor işte e, hemen kardeşi Gündüz Alp başta olmak üzere diyorlar ki ilerleyelim. Tekfurlarla savaşalım. E, vuralım, kıralım, yapalım. Ama Osman Gazi hayır diyor. Şu anlık itibariyle diyor. Bölgede güçlenene kadar bizim çevremizdeki tekfurlarla barış içerisinde olmamız, yani barış içinde olmamız, iyi ilişkiler kurmamız gerekir diyor. Bakın burada aslında e, bir karizma kullanıyor. Osman Gazi burada bir karizmasını kullanarak aslında yoluna devam etmeye çalışıyor. Normalde de biz hani baktığımızda, bunu değerlendirdiğimizde Osman Gazi'nin bu karizmasının, bu aldığı kararın, kurtlar sofrası olan, her an e, kritik bir noktada olan, uç beyliği olarak da görev alan e, Osmanlıların e, kritik noktada yer aldığını görüyoruz. Ve bu karizma bir anlamda Osman Gazi'nin karizması, liderliğin getirdiği o karizma Osmanlı'yı başarıya götürüyor. Yani güneşi görmesini sağlıyor. Bunu da özellikle söylememiz lazım. Ve Osmanlı'nın e, ve padişahların aslında e, başarı sırlarının en başında gelen bir e, argümanımız ise liyakat ve kariyer. Osmanlı'da padişahların genellikle yani duraklama ve gerileme diyorum. Zaten liyakat ve kariyerden ne zaman vazgeçilmiş? Osmanlı duraklamaya ve gerilemeye başlamış ve dağılmaya başlamış. Ee, Barbaros Hayrettin Paşa'nın Kaptanı Derya yapıldıktan sonra Kanuni Sultan Süleyman tarafından söylediği bir cümle var. Beni çok etkiler. Der ki, e, ömründe tek bir sandal kullanmamış insanlar beni eleştirdiler. Düşünsenize, koskoca bir Osmanlı filosunun başına Kaptanı Derya, günümüzdeki karşılığıyla Deniz Kuvvetleri Komutanı bir amiral olarak görevlendiriliyorsunuz. Kaç tane gemi size emanet ediliyor ve bu gemiler size emanet edildikten sonra ömründe tek bir sandalı kullanmamış, bir sandala binip de eline kürek almamış bir insan sizi eleştirebiliyor. O yüzden Osmanlı padişahları bir görev dağılımı yap- yaparken liyakati ve kariyeri en başa alırlardı. Çünkü li- bir liderin aslında tüm işlere yetişemeyeceğini düşünürseniz, görev paylaşımı dediğimiz şeyin padişahlar tarafından, özellikle yükselme dönemi padişahları tarafından, Osmanlı klasik dönemi padişahları tarafından başarıyla uygulandığını görüyoruz. Yani burada o alanda kim iyiyse o yetki ona verilmiş. Sadrazam seçilirken buna dikkat edilmiş. Defterdar seçilirken buna dikkat edilmiş. Kazasker seçilirken buna dikkat edilmiş. Nişancı seçilirken buna dikkat edilmiş. Ve liyakat ve kariyer ön plana çekilmiş. Yani e, siz liyakat ve kariyeri ön plana alırsanız o ülke zaten başarılı olur arkadaşlar. Dolayısıyla Osmanlı'da bunu fazlasıyla uygulamış. Ne zaman ki liyakattan ve kariyerden vazgeçmiş, o zaman e, dağılma ve duraklama, gerileme dönemleri arkasından gelmiş. Bakın Fatih Sultan Mehmet, yani liderliği hakkında aslında saatlerce konuşabileceğimiz, yani kararlıdır bir lider her şeyden önce. elli üç günlük süren İstanbul kuşatması sırasında e, şeye kalsaydı, e, Halil Paşa'ya kalsaydı e, ya da Yeniçeri Ağası'na kalsaydı, diğer vezirlere kalsaydı e, çoktan vazgeçerlerdi. Aslında burada çoğumuzun bilmediği, İstanbul'un fethedilmesini sağlayan, Konstantinopolis'in bir İslam şehrine evrilmesini sağlayan şey e, ikinci Mehmet'in kararlılığıydı. Bir liderin kararlılık olma özelliği e, her şeyiyle beraber değerlendirdiğimizde e, bu şekilde bir ifade ediyoruz. Yani her şeyiyle bu şekilde ifade ediyoruz. Yani kararlılık aslında insanı başarıya götüren en önemli erdemlerden bir tanesi. Vazgeçmeme. E, aslında e, Fatih Sultan Mehmet'i başarıya götüren nedenlerden birisi. Bakın Otlukbeli Savaşı bin dört yüz yetmiş üç, e, Uzun Hasan'la savaşılıyor, Akkoyunlarla savaşılıyor. E, düşman ordusu dağıldıktan sonra yani sudan ve çekilmeye başlıyor. Normalde e, savaş stratejisinde bir süre itibariyle onları takip etmeniz gerekir. Takip etme bir süreci vardır. Normalde de e, diğer komutanlar ve üst düzey devlet adamları çekilen Akkoyunlu ordusunun takip edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Ama bölgenin sarp ve kayalık olması nedeniyle çok rahat pusu kurulmaya müsait olması nedeniyle onları dinlemiyor.
Dinlemiyor ve yine bakın hani dedik meşveret var ama bazı zaman geldiği zaman da kendi bildiğiniz. Çünkü o sizin ruhunuzda, mayanızda, yaratılışınızda vardır. Yani o liderlik özelliği, o liderlik özelliğini yeri geldiğinde ve zamanında da ikinci Mehmet'in kullandığını, fazlasıyla kullandığını zaten görüyoruz. Neşe Hanım, evet günümüz değişti. Normalde e, pazar günüydü ama dedik hani pazar günleri insanlar bazen dışarı çıkabiliyorlar ya da ailecek değerlendirebiliyorlar. O yüzden e, pazar günü saat on yedi olan programlarımızı artık hafta için, artık kış ayları da geldi biliyorsunuz. Saat on dokuza aldık. Allah izin verirse bu, e, bugünden itibaren her çarşamba on dokuzda birlikte olacağız. Bir tane izleyicimiz olsa da Metin Hoca burada olacak. Metin Hoca anlatmaya devam edecek. Sizi de her zaman bekleriz Allah izin verirse. Yine farklı konular üzerinde devam edeceğiz. Şimdi hani günümüzde kullanılan birçok kurumun ya da kişinin e, kullandığı bir ifade var. Daha doğrusu iki ifade var. Vizyon ve misyon. Aslında vizyon ve misyon dediğimiz şeyler Selçuklu'da ve Osmanlı'da dava dediğimiz, dava diye karşılığını bulabilir aslında. Ve buradaki e, padişahların hepsinin aslında bir vizyon ve misyon adamı eşittir bir dava adamı olduğunu söylüyoruz. Yani e, ikinci Mehmet e, Trabzon'un fethi için e, Karadeniz dağlarında ilerlerken ordusuyla beraber e, aslında bir vizyon ve misyon için ilerliyordu. Yavuz Sultan Selim geçilemez denilen Sina çölünü geçerken bir dava için geçiyor. Kanuni Sultan Süleyman e, Belgrad'ın fethi için giderken dünyanın en kısa süren savaşında Mohaç'ta dev bir Haçlı ordusunu iki saatte darmadağın ederken aslında bir dava için oradaydı. Dava aslında hani Osmanlı için bunu e, ifade ediyoruz. E, Halil Nazik Hocam da çok iyi der. Gaza ve cihat kelimesini anlamadan Osmanlı'yı anlayamazsınız. Yani bu insanları gaza ve cihada iten nedenleri bilmeden Osmanlı'nın başarısının arkasındaki sırrı çözemezsiniz. O yüzden buradaki dava dediğim aslında Osmanlı'nın gaza ve cihat anlayışıyla ilgili olan bir şey. Yani aynı şekilde e, Karadeniz dağlarında ilerleyen meşakkatli bir yolculuk yapan binlerce kişilik bir orduyla yapan ikinci Mehmet bunlar hep için, Allah için diyerek aslında gaza ve cihadın tam anlamını bulan vizyon ve misyon dediğimiz kelimenin davaya dönüşmüş şeklini bir şekilde ifade etmiştir. O yüzden e, bu insanları e, ileriye götüren en temel neden budur arkadaşlar. Davaya bağlılık, davaya düşkünlük ve davanın peşinde gitmek.
Osmanlı Devleti'ni e, gaza ve cihat olmadan anlayamazsınız dedi Halil İnalcık. Yani Osmanlı Devleti'nin e, bayrağını sürekli ileri götürmesi, üç kıtaya yayılan bir imparatorluk kurması, e, Adriyatik'ten Çin Denizi'ne kadar uzanan bir e, imparatorluk kurması ki imparatorluk kelimesi de ne kadar doğru o da tartışılır. Emperor, emperyalizmden gelir. Osmanlı Devleti imparatorluk emperyalizm kelimesinden türetilmiştir. Yani Osmanlı emperyalizm yapmadı zaten bir kere. Yani millet anlayışı, gaza cihat anlayışı, e, istimalet dediğimiz hoşgörü politikası bunların içerisindeydi. Zaten bunları uygulayan bir devletin zaten emperyalizmle yönetildiğini söylemeniz zaten mümkün değil. O yüzden bu davayı e, davaya odaklanan e, padişahların ileri doğru gittiğini e, her zaman görüyoruz. E, çoğu zaman sancağın geri döndürülmediğini, İslam sancağının, Osmanlı sancağının sürekli ileri doğru bir atılım halinde ileri gittiğini görüyoruz. Ve e, bir lider aslında lider yapan en temel özelliklerden bir tanesi de, hani lider deyince aslında biraz geri planda kaldığı için e, normalde biz hep klasik çağa odaklanıyoruz ama orada parıl parıl parıldayan bir misyon ve misyon, misyon adamı, bir dava adamı, bir hedef adamı, bir ikinci Abdülhamit var. İkinci Abdülhamit'in liderliği hakkında saatlerce konuşabiliriz. Yani e, en zor çağında gelmiştir ve, ve bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. İkinci Abdülhamit'in e, başa geçtiği dönemde, otuzdan fazla yıl tahtta kaldığı dönemde başka bir padişah olsaydı, e, onun kadar dirayetli olmayan bir padişah olmasaydı Osmanlı'nın çöküşünü biz bir otuz yıl öne çekebilirdik. Yani onun gibi dirayetli, liderlik vasfına sahip olan bir padişahın hele hele öyle bir dönemde İngiltere'nin palazlandığı, Rusya'nın palazlandığı, Fransa'nın palazlandığı, her taraftan akbabalar gibi Osmanlı topraklarını üşüştükleri, Yahudilerin, Ermenilerin bir taraftan mücadele ettikleri bir dönemde İkinci Abdülhamit gibi gerçekten vizyon ve misyon insanı olan bir e, padişahın tahtta olması gerçekten e, Osmanlı için bir şanstı. Her yönüyle. Yani İkinci Abdülhamit'i biliriz ama e, başkalarının diliyle eleştiririz. İkinci Abdülhamit'e Kızıl Sultan diyen bazı gafiller var. Başkalarının söylediği ifadeyle İkinci Abdülhamit'i değerlendiren insanlar var. Bu asla kabul edilebilir bir şey değildir. Neymiş efendim? Dört tabanca taşıyormuş. Dört tabanca taşıyor da onun her an e, mutfağına kadar girip yemeğine zehir bile koyabildiklerini düşünürseniz, her an iki defa Ermenilerin suikastinden kurtulduğunu düşünürseniz, dört tabanca değil siz sekiz tabanca taşırdınız. Yani dolayısıyla e, kendi güvenliğine de bu noktada e, kontrol altında tutması gerekiyor varlığını. Kendisini e, İslam'a adamış, kendisini ülkesine adamış, e, petrol bölgelerini bile başkaları ele geçirmesin diye kendi tapusu üzerine almış bir insandan bahsediyoruz. Petrolün varlığından, e, petrolün geleceğinin ne kadar önemli olduğunu bilen bir padişahtan bahsediyoruz.
Herkesin bir toprak kopartmak için mücadele ettiği bir dönemde tek bir karış bile vermemek için her türlü mücadele yapan bir insandan bahsediyoruz. Ülkenin her tarafında istihbarat teşkilatları kurarak jurnal sistemini kuran bir padişahtan bahsediyoruz. İstibdat diyorlar. Şimdi istibdat da kardeşim. Yani bunu da değerlendiririz, bunu da konuşuruz, bunu da farklı şekilde yorumlarız ama o dönemde tarihin geçtiği koşullar içerisinde değerlendirirseniz ikinci Abdülhamit'in bulunduğu dönem içerisinde de Osmanlı'nın geçtiği hassas koşulları, kritik koşulları düşünürseniz ikinci Abdülhamit'in aldığı tüm önlemlerinde makul bir seviyeye indiğini, indiğini zaten görürsünüz. O yüzden ikinci Abdülhamit'in liderliği de gerçekten e, ülkesi için her yönüyle e, değerlendirilecek bir padişahtır, bir yöneticidir, bir liderdir. Kendisi de burada saygıyla anıyoruz. Yine e, Kanuni Sultan Süleyman ve Yavuz Sultan Selim'in de aslında hani bir lideri lider yapan bir özellikle arkadaşlar e, kendisinin de bir insan olduğunu unutmaması. Yani bazen biz eğlenceli tarihte kitapları yazarken ben genellikle padişahların başarı sırları, padişahların farklı yönleri, onları ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Ama hani e, her e, Osman Gazi'den tutun, Osman Gazi, Ertuğrul Gazi anlatıyorum, Yavuz Sultan, Orhan Gazi, Yıldırım Beyazıt, bunları anlatırken aslında bunları ifade ediyoruz. E, gerçekten insani yönleri e, pek yok. Yani e, yazmıyoruz. Yok derken yazmıyoruz. Yani insani yönlerini daha çok ön plana çıkarmamız lazım. Bu insanlar iyilik düşkünü. Bu insanlar şefkat düşkünü. Bu insanlar merhamet düşkünü. Bu insanlar e, doğruluktan, iyilikten yana. Bu insanlar gayret peşinde. Bu insanlar kılık Yavuz, şey Fatih Sultan Mehmet gibi, Yavuz Sultan Selim gibi, Kanuni Sultan Sel, e, Süleyman gibi kılık kıyafet değiştirerek halkın arasına karışan, halkın nabzını yoklayan, sürekli olarak mücadele eden, az uyuyan, çok çalışan insanlar. Yani halkın e, ferah düzeyini, halkın müre, müreffeh olması için her türlü çabayı gösteren kişiler. Yani onları da e, her yönüyle baktığınızda, e, padişahları değerlendirdiğinizde aslında insani yönlerin çok geri planda tutulduğunu, pek anlatılmadığını, hele hele ders kitapları, hele hele tarih kitapları, şurayı fethetti, fethetti, şurayı aldı, şurayı kazandı, şurayı kaybetti derken aslında arka planda bizim bunları yazmamız lazım. Yani sanki e, Amerika gibi devletler sanal kahramanları yücel. Çünkü adam gerçek kahraman yok. Gerçek kahraman yok. Süpermenler, Batman'ler, Spiderman'ler, Marvel kahramanları. Oysa bizim gerçek kahramanlarımız var. Gerçek kahramanlarımızı aslında biz çocuklarımıza, yani ders kitaplarında özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımız da geçtiğimiz günlerde söyledi. Yani biraz daha insani yönlerini, yani kahramanlıklarından ziyade insani yönlerini, bu insanların da iyilik yaptığını, merhamet sahibi olduğunu, şefkat sahibi olduğunu, yeri geldiğinde espri yaptığını, yeri geldiğinde çocuklarla şakalaştığını, halkın arasına girdiğini, halkla sohbet ettiğini de söylememiz lazım.
Bu insanlar sırça saraylarda, Topkapı Sarayı'na çekilip sadece kendi kabuğunda kendine fil dişi bir kule yaratıp e, saraylarda yaşayan insanlar değildi arkadaşlar. Yani bu insanlar da e, bizim gibilerdi. Bu insanlar da pişman olduğu şeyler yaptılar. Bu insanlar da e, yeri geldi şiir yazdılar. Yeri geldi farklı sanat dallarıyla ilgilendiler. Fatih Sultan Mehmet gibi şey İtalyan ressamlara davet edip tablolarını çizdirdiler. Avrupa'ya Abdülmecit gibi seyahate çıktılar. Yani e, bu, bunları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bunları çok iyi bilmemiz lazım. Özellikle çocuklarımıza anlatırken de bu yönlerini anlatmamız lazım ki karşımızdaki karakterin gerçek bir insan olduğunu, bir insandan da farklı olmadığını normalde bilmesi gerekiyor. Şimdi padişahların liderlik sırları dedik. E, bu alanda özellikle kuruluş döneminde e, Orhan Gazi'nin e, biraz daha ön plana çıktığını görüyoruz. Orhan Gazi'nin e, babasından aldığı devletin e, bir yavaş yavaş imparatorluğa dönüştürülme aşamasında e, kilit nokta, anahtar nokta oynadığını görüyoruz. Özellikle Rumeli'nin fethedilmesi. Rumeli'yi fethetmeniz e, yeterli değil. Hani bu da eleştirilir aslında. Geçen programda da söyledik. E, tamam e, şeydir, oğlunu Osman Gazi e, Bizans İmparatorluğu'nun kızıyla evlendirmiştir. E, ve şu an biliyorsunuz Bursa'nın merkez ilçelerinden bir tanesi adı Nilüfer'dir. Kadın Müslüman olmuştur ve Nilüfer ismini almıştır. Bursa'da da çok sayıda imaret ve hayır işi yaptırmıştır. Yani Bizans İmparatorluğu bu hep olmuştur. Roma'da da vardır. Bu Bizans'ta da vardır. Çin'le eski Türkler arasında da vardır. Hep kız alıp verme olmuştur. Müttefiklik, e, dostluk ilişkilerini siyasi anlamda sağlamlaştırma yapılmıştır. Osmanlı Devleti'nde de Orhan Gazi'nin bu Bizans İmparatorluğu'nun kızıyla evlenmesi, onun sonucunda yardıma, oğlu Süleyman Paşa'ya yardıma göndermesi, Rumeli'de e, Çimpe Kalesi'nin Osmanlı'ya verilmesi pek stratejik ve bir liderden beklenen bir hamledir. Çünkü burası bir üs olarak kabul edilmiş ve Rumeli Osmanlı'nın Balkanlarda ya da Osmanlı'nın kullandığı ifadeyle Rumeli'de ilerlemesi yönünde çok ciddi bir e, kilit kapısı olmuştur ve hep sürekli batıya ilerlemesi sağlamış. Bizans tabii sonra pişman olmuştur ama iş işten geçmiştir. Yani bunu iyi düşünmek, bunu planlamak, isterken de yani karşınızdaki düşmanla da isterken mantıklı, stratejik, jeopolitik şekilde istemek ve bunu aldığınız zaman da bunu değerlendirmek aslında çok önemli. Yıldırım Beyazıt kitabını yazdığımda da ben kitaba e, Yeni Nesil Padişah ismini verdim. Yani yeni nesil soru değil, yeni nesil padişah. Yani e, yeni nesil e, dememesi nedeni de aslında e, yaptığı uygulamalarla, Yıldırım Beyazıt'ın yaptığı uygulamalarla e, diğer padişahlar arasından sıyrılması. Yani tabii her bir padişahı e, karakter olarak birbirinden tamamen farklı kişilerden bahsediyoruz. Tabii ki eksileri, artıları var. Biz tamamen yüceltilmeye de karşıyız. Yanlışsa yanlış yaptığını söyleriz ama e, bunu zaten tarihin geçtiği çağlar, çağın koşulları içerisinde değerlendirirken bugün çok rahat bir şekilde hata dememiz zaten bize e, doğru değil. Biz sadece koşullar içerisinde ne yapılması gerektiğini söyleriz. yirmi birinci yüzyıl kafasıyla e, beş yüz yıl öncesine, dört yüz yıl öncesine zaten bakmamız mantıklı olmaz. Tarihin doğasına, ruhuna, mayasına aykırıdır. O yüzden de e, değerlendirirken bu kriterleri kesinlikle değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yine Osmanlı Devleti'nin e, son dönemlerinde vizyon, misyon insan olarak biliyorsunuz iki padişahın ön plana çıktığını görüyoruz. Bunlardan bir tanesi üçüncü Selim, bir tanesi de ikinci Mahmut. Özellikle onların e, Osmanlı'yı e, bir anlamda çöküşe geçen, duraklayan, Osmanlı'yı tekrar diriltmek için suni teneffüs yaptıklarını, biraz daha fazla çaba gösterdiklerini görüyoruz. E, yani gördüğünüz gibi bir duraklama, tekrar onu diriltmeye çalışan liderlik baskıyla ön plana çıkan padişahların geldiğini görüyoruz. Yani genel olarak toparlarsak, madde madde de söylememize gerek yok. Osmanlı padişahlarının her şeyden önce iyi birer yönetici olduğunu biliyoruz. İyi bir yönetici olmalarında tabii ki sancak, e, sancağa çıkma sisteminin daha genç şehzadeyken önemli e, sancaklara gönderilip orada e, yönetim tecrübesi edinmelerinin çok büyük etkisi. Yani bir anlamda staj yapıyorlar. Siz nasıl hemen mezun olmuş bir doktoru ameliyata sokmuyorsanız hemen şehzadeyi de yönetici yapmıyorsunuz. Son dönemler hariç iyi bir eğitim almasını sağlıyorsunuz. Sonuçta her bir şehzade gelecekte potansiyel bir e, ülke yönetme adayı ve o adayın da en iyi şekilde yetiştirilmesi lazım. Hem akademik anlamda hem askeri anlamda hem de diplomasi anlamında iyi yetiştirilmesi lazım. Osmanlı bunu yapmış. Ne zaman ki e, sancağa çıkma usulünü kaldırmış, e, ondan sonra hiç e, sudan çıkmış balığa dönmüş e, şehzadeler başa geçtikleri zaman da çok ciddi sıkıntılar yaşamışlar. E, Osmanlı padişahları aynı zamanda liyakate ve kariyere çok önem verir. Ve e, son dönem için söylemiyorum. Özellikle durak, dağılma ve gerileme dönemi için söylemiyorum. E, o, o görevi kim hak ederse o görev o getirilirdi. Bu zaten başarının sırrıdır. Yani e, Peygamberimizin işi ehline veriniz hadisinin bir anlamda uygulaması şeklinde de bunu değerlendirebiliriz. Öte yandan Osmanlı padişahları her şeyden önce birer e, kendilerini diğer insanlardan ayırmayan ya da farklı yapmayan birer insanlardı. Yavuz Sultan Selim'in e, tahta kaşıkla yemek yediğini düşünürseniz, hayatı boyunca hiç gümüş ve altın kaşık kullanmadığını düşünürseniz, hatta e, Yavuz Sultan Selim'in e, oğlu Kanuni e, bir gün çok e, şık ve gösterişli bir kaftan giydiği için eleştirdiğini düşünürseniz, e, Fatih Sultan Mehmet'in orduyla aynı menüden yemek yediğini düşünürseniz, e, ne demek istediğimi anlarsınız. Dolayısıyla bu kişiler her yönüyle e, padişahlar e, liderlik vasıflarını insani vasıflarla birleştirip öne çıkarmışlardır. Tabii ki Allah'ın verdiği bir yaratılış e, karakteri onları lider olmaya sağlamıştır. Hani bazen taht kavgaları yaşanmıştır ve taht kavgalarından başarıyla çıkmışlardır. O taht kavgalarında diğer e, rakiplerini egal edip de diğer rakiplerini eleyip de başa geçmelerini sağlayan da aslında yine oradaki liderlik mayalarındaki e, etkidir diye düşünüyorum. Yani e, yine yerinde ve zamanında yaptıkları hamlelerle, daha önce davranmalarıyla, e, orduyu yanına çekmeleriyle, devlet adamlarını yanına çekmeleriyle de bu liderlik vasfını kullandıklarını biz rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bugün e, ki programımızda Allah izin verirse yine tekrar edelim programın sonuna yetişen izleyicilerimiz için. E, bundan sonra her çarşamba, pazar günü olan programımız artık çarşamba gününe alındı. Allah izin verirse bundan sonra e, her çarşamba saat on dokuzda birlikte olacağız. Çalışmalarımızı yine birlikte yürüteceğiz. Her hafta seçtiğimiz e, programlarla birlikte olacağız. Gelecek hafta çarşamba buluşana kadar hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Tarihsiz kalmayın. Sağlık, sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı akşamlar, selamlar, sevgiler.